Şimdi biraz da kedilerden bahsedeceğiz. Şu var arkadaşlar. Ha, gerçi o çok konumuzla ilintili değil ama kafa karıştırmayayım. Evet. Hani bir kez daha tekrar edeyim süreyle. İşte köpeklerde eğer iki kızgınlık arası süre dört buçuk aydan kısa olursa uterus involüsyonu kendini tamamlamadığı için o köpek çiftleşse gebelik olmuyor. İşte o yüzden uzun bir anös şey, anöstrus ve e, evresi uzun bir anöstrus evresi köpekte uzun, involüsyon içinde uterusun uzun bir şeye ihtiyacı var. An, e, anöstrus evresi de var. Bazen şu da oluyor, hani köpeklerde diyeceksiniz ki uterusta arkadaşlar şeyleri, uterus involüsyonu uzun bir sürede, bunu da anöstrusta olduğunu söyledik. Bazen köpeklerde uterusun subinvolüsyonu ya da S I P S diye bildiğiniz bir hastalık var. S I P S. S I P S şu, plasental bağlanma yerinde subinvolüsyon. S I P S. Yani normalde bir köpekte işte bu plasental bölgelerde involüsyon gecikiyor. O nedenle kanamalar oluyor köpekte. Normalde köpeklerde de doğumdan sonra altı sekiz hafta süren, bazen on haftayı bile bulan kanlı akıntı söz konusu. Hani postpartum dönem diyoruz. Yani doğum sonrası süreçte köpeklerde böyle bir kanama var. Bu akıntı on iki haftayı sürerse, on iki hafta ve daha uzun süre sürerse S I P S diye değerlendiriliyor bu durum. Yani işte, e, köpeklerin dediğim gibi involüsyonlar süreleri, hani her ne kadar bu süre uzun ama buna rağmen nedir? Gerçekleşmeyebiliyor bazı hayvanlarda bu sürelerde. Kedilerde seksüel siklus. Kediler mevsime bağlı poliöstrük hayvanlar. Çiftleşme mevsimi Ocak-Şubat aylarında başlıyor, Eylül'de sonlanıyor. Pubertas beş yedi aylık yaşlardayken uzun tüylülerde bir buçuk yaşına kadar uzayabiliyor. Demek ki yani geçen ilk derste de söyledik pubertası anlatırken biz genelde kedi ve köpeklerde overektomi veya overhisterektomiyi puber, prepubertal dönemde, yani pubertas başlamadan yaparız. O yüzden hani ideal zamanında kediler için veya küçük ırk köpekler için beş ay civarı olduğunu söylemiştik hatırlarsanız. Ama uzun tüylülerde biraz daha bunu geç şekilde yapabilirsiniz. Çünkü onlar da nedir? Ee, biraz uzayabiliyor şeylerde. Evet.
Kedilerde de proöstrus dönemi yine aynı inekte olduğu şey köpekte olduğu gibi östrus dönemi var. Hemen diöstrus dönemi var ve anöstrus. Demek ki köpek kedilerde nedir? Proöstrus, östrus, diöstrus ve anöstrus evresi var. Şimdi bunları tekrar ele alalım. Proöstrus süresi bir üç gün. Bu dönemde kediler aşırı sinirli, sık sık işiyor. Erkek kediler gibi bunlar da şey yapıyor. İdrar püskürtüyor. Bakın. Demek ki sadece erkek kediler değil, dişi kedisi olanlar var mı, dişi kedisi olan hiç? Sizde köpek de var, kedi de var.
Yok, köpek yok. Ben onu görmüştüm.
Ha, görmüştünüz.
Kedi var.
Dişi var değil mi? Püskürttüğünü biliyorsunuz.
Hiç görmedim hocam.
Evet.
Benimki dişi ve yapıyor şu an.
Yapıyor. Evet. Amaç ne aslında? O da feromenle diyor ben östrustayım diye mesaj yolluyor. Yani bu şekilde vulva ödemi, akıntı belirgin değil bak. Kedilerde vulvadaki ödem ve akıntı köpekler kadar belirgin değil. O yüzden diğer davranış değişikliklerine bakmak önemli. Bakın östrus süresi mevsime ve ovülasyon durumuna göre değişiyor. İlkbahar aylarında östrus süresi diğer aylara göre biraz daha uzun. Bir de ovülasyonun olup olmamasına göre değişiyor. Mesela nasıl ovülasyon nasıl oluyor? Kedilerde proveke bir çiftleşme olacak ya da bir L H veya G N R H hormonu enjekte edilecek. Örneğin yapmazsanız bunu kedi bir hafta on gün bağırabiliyor. Yani östrus süresi sürüyor. Ama östrus döneminin atıyorum başlarında bir erkek kediyle çiftleşti. Çiftleşmeden kırk sekiz saat sonra ovülasyon oluyor. Östrus süresi bitiyor. Veya L H hormonu enjekte ettiniz veya G N R H enjekte ettiniz. kırk sekiz saat sonra östrus süresi bitiyor. İşte hani neye bağlı süresinin ovülasyon durumuna göre bundan kaynaklanıyor. Ama kedilerde ovülasyon provoke. Provoke ne demek? Vajinal bir uyarım lazım. Soru şu olabilir aklınıza. Vajinal uyarım nasıl oluyor da ovülasyonu sağlıyor derseniz, çünkü vajinal uyarım sırasında ister siz bunu herhangi bir cam bagette yapın, bir kulak çubuklarıyla yapın ya da erkek kediyle çiftleşsin. Vajinanın ön bölümünde L H reseptörleri var kedilerde. İşte bu şeyler çiftleşme veya işte sizin yaptığınız uyarım L H reseptörlerini uyardığı için hemen hipofiz ön lobuna mesaj gidiyor. Artan miktarda L H kan dolaşıma geçiyor. Ovülasyon sağlanıyor.
Veya siz dışarıdan hayvana L H veya G N R H enjekte ediyorsunuz. Aynı şekilde gidiyor ovülasyon. Demek ki bu uyarımdan yirmi dört kırk sekiz saat sonra ovülasyon gerçekleşiyor. Şöyle bir şey yönelteyim size. Şimdi hayvan sahipleri, kedi sahibi olanlar bilir ki bu östrustan çok şikayetçiler kedi sahipleri. Ve size de gelirler ya bunlar artık bırak bizi, komşular şikayet etmeye başladı. E, işte sizden istedikleri şey şu, bekledikleri. Diyor ne zaman bu biter? Siz bir şey yapalım bunu geçer diyor ama ne kadar, ne zaman biter sorusunun yanıtı da önemli. O zaman biz yani bir çiftleştir ya da bir uyarım yaptık veya L H G N R H yaptık. kırk sekiz saat içinde genelde bu davranışların, bu bağırmaların, çağırmaların, o yerde yuvarlanmaların biteceğini söylememiz gerekiyor. Genelde de ortalama otuz altı saat sonra çiftleşme veya L H enjeksiyonundan sonra ovülasyon gerçekleşiyor. Eğer ovülasyon olmazsa ne oluyor? Bakın yedi on gün östrus dönemi sonra sakinleşiyor. O bağırıp çağırma döneminde ovaryumda foliküller var. Onlar östrojen salgılıyor. Onlar bağırtıyor, çağırtıyor. Davranış değişikliği. Sonrasında o foliküller artık regrese oluyor. Ürettikleri östrojen düzeyi düştüğü için kedi sakinleşiyor. Ama birkaç hafta geçiyor, yeniden bir foliküler gelişme, yeniden kana bir F S H salınımında bir akım ve sonra gene foliküler gelişme, yeniden bağırma. Oysa bir kedide çiftleştirseniz, ovülasyon olsa çiftleş, ama her çiftleşme de ovülasyon olur değil. Kedilerde ovülasyon için birden fazla çiftleşme çok önemli. Vajinal uyarım yapıyorsanız en azından onun süresi çok önemli. En az diyorum yarım saat, bir dakika, yarım dakika, bir dakika uyarımı yapacaksınız vajinaya. O çok önemli. Hatta biz şunu diyoruz pratikte. Eğer bir kedide siz spontan ovula, yani siz uyaracaksanız vajinal uyarım yapın. Ayrıca buna ek olarak G N R H hormonu kullanın. Tek başına vajinal uyarım, tek başına G N R H uygulamasına oranla G N R H artı vajinal uyarımın ovülasyonu uyarma olasılığı şeyi daha fazla. O yüzden biz pratikte eğer biz vajinal ovülasyonu uyarmak istiyorsak nedir? Hem bir G N R H enjeksiyonu hem de nedir? Vajinal uyarımı birlikte yaparız. Tek başına G N R H da yapabilirsiniz hiç uyarım yapmadan veya vajinal uyarımı tek, ama her ikisini birlikte yaptığınızdaki kadar başarılı şekilde ovülasyonu uyarmayabilirsiniz. O nedenle birlikte uygulamak gerekir. Ovülasyon oldu. kırk elli gün kadar, yani bir diöstrüs süresi kadar kedi sakin kalır. Evet.
Östrus çiftleşme dönemi. Bu dönemde davranışların başladığı, bağırmaların, yuvarlanmaların, bir objeye sürtünme, iştahsızlık, perineum bölgesini yine gösterme, idrar püsürlük de var. Çoğu kedi evden kaçar. Hatta birçok kedi o hani daha yüksek katlardan atlaması sıklıkla genelde bu evrelerde olur. O yüzden çiftleşme sırasında da bu da aynı kuyruğunu yana çeker. Burada bakın bel kamburlaştırma ne önemli. Biz her ne kadar kedilerde ovülasyon için bir çiftleşme, yani bir vajinal uyarım, yani fizyolojik olarak gerekli desek de bazı kedilerde o bu yerde yuvarlanma, işte sahibinin bu bel bölgesini okşaması, sevmesi gibi davranışlar da kedilerde ovülasyonu uyarabiliyor. Yani kedilerin yüzde otuzuna yakını ortalama spontan ovülasyon bu hareketlerden dolayı gözükebiliyor. Yani illa da çiftleşme, illa da bir vajinal uyarım ovülasyon için her zaman gerekmeyebiliyor. Evet. Burada da çiftleşme pozisyonunu da söyledik. Ovülasyon az önce de söylemiştik. Vajina bölgesinde L H reseptörleri, bunların uyarılması sonucu hipotalamustan G N R H, G N R H hipofiz ön lobunden L H ve uyarımdan yirmi dört kırk sekiz saat sonra da ovülasyon oluyor. Uyarım ya da doğal çiftleşme ne kadar fazla ise ovülasyonu uyarma olasılığı o kadar fazla. Kedilerde de gene ovülasyon için birden fazla çiftleşmeye müsaade etmek aynı köpekteki gibi. Aynı zamanda çiftleşme sayısının fazla olması yavru sayısının fazla olması anlamında olduğundan bunda da güç doğumu önleme bakımından bir artı değer olabilir. Diöstrus çiftleşme olmayanlarda on dört yirmi sekiz gün dedik. Yine çiftleşenlerde otuz yetmiş gün kadar, bakın ovülasyon olmuşsa sürüyor. E, mevsim dışında anöstrusa giriyorlar. Her ne kadar evde kedisi olanlar bilir. Neredeyse yıl boyu östrus gösteriyor evdekiler. Çünkü evde floresan, yani sürekli ışık olduğu için. Evet. Şimdi burada koyun keçi diyeceğiz. Konumu burada bitireceğim ama koyun keçi. Ama şunu da söylemekte yarar olduğunu düşünüyorum. Evet, çok temkinli gidiyoruz. Kaydı bitirebiliriz. Şöyle.